Olarak görüyorum. Kültür Yolu Festivali sayesinde onlarla tanışmak, bir araya gelmek bize büyük bir kazanç. Böyle etkinliklerin devamını Diyarbakır'da sanatseverler olarak, belki de sanattan çok uzak olup bu vesileyle tanışacaklar olarak bekliyoruz ve çok istiyoruz.
Bugün öyle eserler var ki, elimizde öyle desenler var ki hiçbir Türk bu sanatın bugünlere gelmesinde esas hakları olan hocalarımızdır. Bir uyanış var. Tabii çok büyük bir zaman kaybı var. Ve işte bu biraz evvel isimlerini saydım. Hattatların hat çalışmaları yaparken sert bir altlık kullanırlar. Bütün İslam coğrafyasında çok ufak farklar haricinde renklerdeki uyum, her şey dört dörtlük. Bu mesafeden görünmek üzere hazırlanır. Dün seyrettiğimiz en güzel levhalar.